Gökçen Hocam, medya günleri nasıl geçti sizce?
E, teşekkür ederim ilk olarak Funda. E, medya günleri bence iyi geçti. Ama ilk önce medya günlerinden bahsedeyim ben. Hani bu seneki medya günlerinden ziyade genel olarak medya günleri e, oturumlarından, konferansından bir genel olarak bahsetmek isterim. E, çok çok önemli bir iş yapılıyor bence. Çok gerçekten iyi de yapılıyor. Yani hatta e, itiraf edeyim, şaşırdığımız kadar iyi yapılıyor. Biz hani bu kadar e, önemli konuğun bu kadar e, hani düşük bütçelerle buraya getirilebileceğini ve hani kendi e, asli görevlerinden vakit bulup buraya katılabileceklerini çok aslında e, beklemiyorduk. Ama e, Çağrı Medya ve İletişimciler Derneği Başkanı, Çağrı Medya Kulübü Başkanı Çağrı ve arkadaşları bu konuda bayağı başarılılar. Onları şimdi tebrik etmek istiyorum buradan bu vesileyle. E, çok önemli olduğunu düşünüyorum çünkü e, İzmir Ekonomi Üniversitesi genel olarak zaten medya, şey ve pardon eğitim verdiği üniversite eğitimde e, akademik, teorik ve uygulama sektör arasındaki ilişkiyi sürekli sıcak tutmak istiyor. Biz de İletişim Fakültesi olarak bunun için elimizden geleni yapıyoruz. E, pek çok işte stüdyo dersimiz var bu anlamda. E, dışarıdan hocalarımızı çağırdığımız atölye derslerimiz var, sektörde çalışanları falan. Fakat bu medya günleri e, bunun çok daha ötesinde gerçekten sektör tecrübesi olan, e, gerçekten uzun seneler sektörde çalışmış olan insanları e, buraya getirip e, öğrencilerimizle buluşturuyor e, ve öğrencilerimizle e, güncel konuları kendi durdukları yerden tartışmalarına olanak tanıyor. Bu anlamda çok önemli bence gerçekten.
E, medya günlerinin her sene düzenlenerek bir gelenek haline gelmesi planlanıyor. Bu konuda önerebileceğiniz şeyler nelerdir?
Ee, yani bir kere bu sene ikincisi düzenlendi biliyorsunuz iki bin on dört iki bin on beş akademik yılında medya günlerinin. Ee, ve dediğiniz gibi ikincisiyle beraber artık yavaş yavaş hem bir yandan kurumsallaşmaya başlıyor, bir yandan da bu bir gelenek haline gelmeye başlıyor. Ee, bunun böyle devam etmesini umuyorum. Yani bu gerçekten bizim için çok kıymetli bir iş. Ee, ve gelenekleş, gelenekselleşerek, bu Medya ve İletişimciler Derneği ile özdeşleşerek, e, İzmir Ekonomi Üniversitesi İletişim Fakültesi ile özdeşleşerek böyle devam etmesi bizim için kıymetli. Yani ne yapılabilir bunun bu şekilde devam etmesi için? Ee, ben hep şöyle düşünüyorum bu tip konferanslarda veya oturumlarda, panellerde. Bir önceki etkinliğin başarısı bir sonraki etkinliğin e, başarısının habercisi oluyor aslında. Yani iyi geçen bir medya ve iletişim medya günleri iki bin on üç senesinde, iki bin on dört senesinde çağırdığınız konuklar için bir motivasyon kaynağı oluyor. Bu organizasyonu yapan arkadaşlar için bir motivasyon kaynağı oluyor. Ayrıca üniversitemizin de hani bu olan, bu şeye olanak tanıması, bütçe tanıması için bir motivasyon kaynağı oluyor. Ve e, dolayısıyla e, Gelecek için yapılan planlarda bugünün, bugünkü günümüzde yapılan etkinliklerin mümkün olduğunca en iyi şekilde yapılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Ve hani bu konuda Medya ve İletişimciler Derneği gerçekten Medya Kulübü ile çok iyi iş yapıyor. E, iki bin on üç senesindeki etkinlik de çok başarılıydı. Bu seneki etkinlik de bence çok başarılıydı. Öğrenci katılımı gayet iyiydi. Hoca katılımı çok iyiydi. E, şeye, panellere gelen isimler gayet iyiydi. E, daha başarılı olması için neler yapılabilir derseniz, yani elbette her zaman daha iyi olabilir. E, diğer üniversitelerden, İzmir'deki diğer üniversitelerden öğrenciler vardı ama bence daha da arttırılabilir bu. Yani Ege Üniversitesi'nden, dokuz Eylül Üniversitesi'nden, Yaşar Üniversitesi'nden, işte bu İzmir'de şu an yediye yakın sanıyorum, tam net sayısını bilemiyorum ama e, üniversite var. Bunların bir kısmında iletişim fakültesi var. Oradan öğrenciler çağrılabilir ama iletişim fakültesi olması da gerekmiyor. Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, sosyoloji gibi alanları da çok içine kapsayan, işte etik konuşuluyor mesela, sansür konuşuluyor, medya ve siyaset konuşuluyor. Dolayısıyla e, sosyal bilimler alanında eğitim gören pek çok öğrenci hem kendi üniversitemizdeki diğer bölüm öğrencileri hem de İzmir'deki diğer e, üniversitelerin öğrencileri buna dahil edilmeye çalışılabilir. Bunun bir yolu şu olabilir. Yani bu hani böyle yapalım, böyle yapsın arkadaşlar diye demiyorum ama belki her işte atıyorum Ege Üniversitesi İletişim Fakültesinden bir hoca çağrılırsa veya çağrılıyorsa, çağrılırken ya hocam öğrencilerinize de duyurun lütfen, hani onları da getirmeye çalışın gibi böyle bir şey yapılırsa e, faydası olabilir diye düşünüyorum. E, yani şu an aklıma gelenler bunlar.
E, medya ve sansür panelinde öne çıkan e, noktalardan bir tanesi, e, medyanın içindeki, içinde bulunduğu durum konusunda herkesin elinin taşının altına koyması ve özellikle gazetecilerin bu konuda e, kendi bireysel çabalarının öne çıkmasıydı. Siz öğrencilerin e, bu aşamada ya da medya, medya günlerini düzenleyen öğrencilerin en azından bu çabaya bir, bir yönden katkı sağladığını düşünüyor musunuz?
Ee, düşünüyorum çünkü medya günü, yani evet herkesin taşın altına elini koyması gerekiyor deniyor. Bu hem profesyonel olarak gazete, yani habercilik üzerine çalışan, sansür dediğimiz zaman ben daha çok haberden bahsediyorum. Yani benim aklıma daha çok haber geliyor. Sadece o alanda tabii ki sınırlı değil bu, sinemada da bir sürü sansür falan var veya bir sürü yerde sansür var ama benim daha çok aklıma ilk gelen haber oluyor. Ee, habercilikle uğraşan insanların, profesyonellerin öncelikle ellerini taşın altına koymaları gerekiyor belki. Bu doğru. Ama öğrencilerin de haber, ileride haberci olacak, ileride bu alanda çalışmak isteyen, kendilerini bu alanda geliştirmek isteyen insanların da, gençlerin de e, bu konuda ellerini taşlarının altına, taşın altına koymaları önemli ve Medya ve İletişimciler Derneği ve Medya Kulübü öğrencileri, dolayısıyla bütün bu etkinliği düzenleyen arkadaşlar bir kere böyle bir panel yaparak Yani konferansın içerisinde böyle bir oturum koyarak ve bu oturuma kıymetli insanları çağırarak, bunu sürekli gündemde tutarak, ben ben hatırlamıyorum ki Medya Kulübü'nün veya Medya ve İletişimciler Derneği'nin herhangi bir etkinliğinde sansür, etik, ahlak konuşulmamış olsun. Bu hani bu bizim için çok kıymetli, öğrencilerimiz için de çok kıymetli bence. Bu bir hani gelenek haline geliyor. Nasıl ki medya günleri bir gelenek haline geliyorsa onun içerisinde etik konuşmak, sansür konuşmak, yani medya ve siyaset, iktidar ilişkilerini konuşmak, ki sansür zaten buradan kaynaklanıyor malum. Ee, bir gelenek haline geliyor ve öğrencilerin bu anlamda taşın altına ellerini koyduklarını düşünüyorum. Evet.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.